Ekranları karşısında bizleri izleyen değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını adım adım gezerek sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Balıkesir Bigadiç. Burada MİRAMAK işletmesine konuk olduk. Yanımızda işletme kurucumuz Yaşasın Bey var. Kendisinden değerli bilgilerini alacağız ama önce kendisini tanımak ve sizlere tanıtmak istiyoruz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, bin dokuz yüz elli altı doğumluyum. E, aslen Türkologum, edebiyat öğretmeniyim ama yapmadım. bin dokuz yüz seksen bir yılından beri ticaretin içindeyim. Son on dokuz yıldır da ismini kendim koyduğum, üretimini kendimiz yaptığımız, patenti bize ait olan MİRAMAK markalı ürünler benim artık bir sevdam oldu. Onları yükseltmek, Türkiye'de zaten marka olduk. İnşallah yurt dışına doğru da adım adım e, açılmaya.
Açılmayı hedefliyoruz.
Aynen. E, MİRAMAK Türkçe bir kelime. Nasıl Türkçe bir kelime? E, mir kelimesi lider komutandır. Hatta Osmanlı'da Miralay denir. Lider komutan anlamındadır. Mak da makinanın makı, aradaki A da kaynaştırma harfi, MİRAMAK. Yani Türkçe bir e, kelimedir yani. İkincisi de ilerisi için yurt dışını da düşündüğümüz için İngilizce'de miracle diye yazılır. Miracle mucize demektir. Ee, oradan onun mirini alaraktan, makinenin de yine makine alaraktan yurt dışına da açıldığımızda bir hikayemizin olması için e, orada da İngilizce mucize makine anlamında bir kelime koydum.
Aslında hep ileri görüşlü bir şekilde bunları da düşünmüşsünüz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki burada ne hizmet veriyoruz biz? Faaliyetlerimiz nelerdir?
Söyleyeyim efendim. Ee, biz Türkiye'de e, bilinmeyen e, mıknatıslarla yaptığımız manyetik alan oluşturarak suda bulunan kireci yok etmiyoruz. Zararlarını engelliyoruz. Tesisata ve tesisatta bulunan bilumum makinaların kireç yüzünden arıza yapmasını engelliyoruz. E, kombiniz var, doğalgaz. Hiçbir kombi firması kireç yüzünden ürüne garanti vermez. Ama bizim ürünümüz takılıysa ana tesisata taktı, e, kombisi kireç yüzünden arıza yapmaz, çamaşır makinesi kireç yüzünden arıza yapmaz, işte bulaşık makinesi, doğal e, güneş enerjisi ve tesisattaki vanodur, vanalar, ondan sonra rezervuarlar, bataryalar kireç yüzünden arıza yapmaz. Ama burada en önemli şey müşterilerimizin bazen bizi yanlış anladığı, kireci yok etmiyoruz. Bataryada kireç görecek.
Tesisatı koruyoruz. Bataryada da kireç görmek istemiyorsa su, bunları gidermek için de ilave su filtrelerimiz var. Onların imalatına başladık. O su filtrelerini de taktığında yüzde doksan oranında başarı sağlanıyor.
Aslında demek istediğiniz biz kireci yok etmiyoruz. Tamamen yok olmuyor.
Kesinlikle.
Sadece önlüyoruz, zararlarından koruyoruz ve makineler aslında bu sayede uzun ömürlü oluyor.
Aynen. Zararlarını önlüyoruz. Aynen öyle. Kesinlikle.
Yani bulaşık makinesi, çamaşır makinesi beş yıl kullanacaksa on yıl kullanılıyor mesela.
Kesinlikle. Kombi, kombi. Evet, kombisi, evet, güneş enerjisi gibi. Evet, doğru.
Yani uzun sürede kullanabiliyoruz makinenin.
Aynen. Artı ürünümüzün bakım ve onarımı yok. Bizim tarafımızdan on yıl garanti, kullanım ömrü de en az elli yıl.
Oo, bayağı çok.
Hiçbir bak. Evet.
elli yıl kullanacaklar, on yıl garanti veriyorsunuz.
Evet, birebir e, imalat hatalarına karşı on yıl birebir garanti veriyoruz. Müşterilerimiz ayrıca ürününü aldığında altı ay içerisinde sorgusuz sualsiz iade hakkına sahip, kesmiş olduğumuz fatura üzerinden parasını geri öderiz.
Çok iddialı.
Evet.
Patent bize mi ait?
Bize ait efendim. Endüstriyel tasarım patenti bize ait. Bu ürünümüzü biz e, çamaşır makinelerinden tutun bir daire girişine, bir otel girişi, bir köy girişi, bir mahalle girişi, fabrika girişine kadar e, her çapta boru çapına göre bu ürünü üretiyoruz. Manyetik kireç önleyici de asıl olan boru çapıdır. Boru çapını bozarsanız herhangi bir kimyasal bir şey kullanmıyoruz. Hiçbir gideri yok. E, boru çapını uygun olan ürünü kullanmak gerekiyor.
Yani tabii ki siz işin ehli olduğunuz için daha hakim oluyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Peki bu ürünleri biz satışını nereden sağlıyoruz?
Ee, biz e, internet firmasıyız. Ağırlığımız. Balıkesir firmasıyız. Balıkesir'de onun için e, Bigadiç'te hem kendi ofisimiz var, hem insanların bize daha iyi güvenmesini sağlamak için. Altınoluk'ta yine bir şubemiz var, kendi şubemiz. Onun dışında da Türkiye çapında sadece e, onun için bayi demiyoruz. E, ev tipi ürünlerimizi satan altmışın üzerinde satış noktamız var. Bütün ürünlerimiz olmadığı için e, internet sitemize de firmaların adreslerini yazamıyoruz. Çünkü sadece bir model alıyor.
Evet.
Ondan e, internet ağırlıklı satıyoruz. Artı bir de e, biz marka olarak belirli bir kar marjı veriyoruz. Müşterilerimizin mağdur olmaması için bu kar marjlarını da piyasadaki kabul etmeyen firmalar zaten e, bizde çalışmak istemiyor.
Tabii ki.
Heh, yani tabii ki tamamen, tabii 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 tamamen bize ait üretimi.
Bunların üretimi size ait ama komple baştan sona siz satış noktalarına teslim ediyorsunuz. Belli kişilere online'dan.
On, evet, online parakende olarak esas satışlarımızın yüzde doksanı online, aracısız direkt internet sitemiz üzerinden. E, telefonla da müşterilerimize gerek WhatsApp üzerinden canlı montaj sırasında falan kafalarına bir şey takılırsa ustalarına falan teknik ekibimle bağlantıya geçip tamamen canlı şekilde yardım ediyoruz.
Online destek de sağlıyorsunuz.
Veriyoruz, sağlıyoruz. Sağ Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ustalar bizzat kendi anlatıyor.
Aynen.
Ama üründe herhangi bir hata tespit edilirse de onlar kargolayıp size gönderiyor.
Kesinlikle yenisini anında gönderiyoruz. Hiç sorgusuz sualsiz.
Buradaki e, çalışma alanımızda, Bigadiç bölgesinde saat kaç aralığında gelseler sizi bulabilirler?
Şimdi bizim e, burası dediğim gibi biz e, internet firmasıyız. E, tabii ki mesai saatlerimiz var ama biz burada Bigadiç'e hitap etmek için burayı açmadık. E, gördüğünüz gibi dışarıda bahçe kapımız bile kapalı.
Danışmak için mesela.
Her gün sabah dokuz ile akşamüstü altıda buradayız. Cumartesi pazarları kapalıyız.
Harika. Şimdi sizin yapmış olduğunuz işi yapan birçok sektör var, birçok firma var.
Evet. Evet.
Peki sizi bunlardan ayıran özellik nedir? Sizi neden tercih etmeliler?
Ee, şöyle söyleyeyim. E, manyetik kireç önleyicide biz lideriz. İsmimizde olduğu gibi e, şu, diğer markalardan ürün aldıklarında bunu yaşadık, kaç kere yaşadık. Özellikle büyük ürünlerde, fabrika tipi ürünlerde, belediyelerde e, fiyatları bizim yarı fiyatımız olan ürünler üretiyorlar. Ucuz diye alıyorlar. Ondan sonra e, ürünü çöpe atıp yeniden bizimle çalışmak zorunda kalıyorlar. Yani biz ürünümüz mesela bu endüstriyel ürünlerde hiçbir kilometre sınırı olmaksızın on kilometre, yirmi kilometre da ileride olsa tek bir ürünle e, görevini tamamlıyor. Ama diğer dediğim ki ürünlerde her iki kilometrede bir tekrar tekrar ürün takmak zorundalar.
Yaşasın Bey, burada faaliyet vermiş olduğunuz ürün çeşitleri nelerdir?
Şimdi biraz önce de konuştuğumuz gibi on dokuzuncu yıla girdik manyetik kireç önleyicide. E, yine ürünümüzün kireci yok etmediğini üstüne basa basa söylüyoruz. E, kirecin zararlarını tesisata bağlı yok ediyor. Dolayısıyla müşterilerimizin e, diğer taleplerini de giderebilmek amacıyla biz e, su filtrelerine girdik. Su filtreleri içinde silifos, reçine, e, aktif karbon olan filtre çeşitleri olup bunlarda da yine e, ürünlerimiz piyasadaki ürünlerden çok daha farklı, çok daha kalitelidir her şeyle. E, bunlar da e, işte o Çaydanlıkta veya e, bataryada görmüş olduğu, banyonun duşakabininde görmüş olduğu kireç lokelerini onu da taktığında, ikisini bir taktığında e, yüzde doksan oranında başarı sağlıyoruz. Yine e, malum çağımızda e, damacana sular çok, fiyatları yukarı gitti. Sağlıklı olup olmadığı, tabii ki her şey orijinal olsa sağlıklıdır mutlaka ama damacanaların tekrar kullanılması veya işte merdiven altı şekilde bazı firmaların yeniden suları doldurması falan güvenilirliği azaltıyor ve fiyatlar çok yüksek. Biz bunu da gördüğümüz için e, tezgah altı arıtma cihazı imal ettik. Tezgah altında arıtma cihazında da yine e, direkt müşteriye internet üzerinden kendimiz satıp fiyatı minimumda tutmaya çalıştık. Şöyle ki e, piyasada internete girerseniz bir iki bin liraya da arıtma var ama e, bunların e, plastik ham madde yapısı içindekiler e, kötü, gerçekten kötü. E, biz e, kaliteyi en uyguna vermek için, çünkü bugün piyasada marka olan kaliteli ürünler altı bin ile e, yirmi bin, yirmi beş bin arasında seyretmekte. Biz altı bin lira gibi bir ücrete e, çok kaliteli bir şekilde tezgah altı e, ürün üretimini de kendimiz yapıyoruz, sunuyoruz internet üzerinden. Çünkü aracı yok çünkü.
Bunların, evet, aslında fabrikadan halka dedikleri cinsten üretiliyor.
Direkt tüketiciye ulaşıyoruz. Aynen, aynen, aynen. Aracı yok.
Üretimi size ait.
<laughs> Bize ait.
Bütün üretimler yapılır, paketlenir, tüketiciye teslim edilir.
Tabii, tabii. Evet. Aynen, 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 aynen. Doğrudur.
Bunların da garantileri mevcut değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Şöyle söyleyeyim, e, ürünlerimizde e, filtreler falan tamamen kendimize ait. E, biz kendimiz birinde şu arıtmalardaki şu filtreler e, tamamen bizim kendimize aittir. E, tamamen kaliteli bir şekilde üretiliyoruz. Piyasadan aldığımız filtre çeşitlerini birinde zamanında bu işe girmeden filtreler almıştık. E, hadi dedik zebil olmasın dedik. Kendimizde kullanmaya kalktık. Filtre e, altı ayda sonra bitti.
Çöp oldu.
Heh, çöp oldu. E, biz bütün bunları engellemek için e, müşterilerimize bu ürünümüzün yanında T D S cihazı dediğimiz bir ürünü hediye ediyoruz.
Ne işe yarıyor bu cihaz?
Bu ürün e, şimdi suyunuzu e, iki tane bardağa su koyun. Biri arıtmadan geçmiş, birisi normal e, çeşmeden alınmış su.
Çeşmeden doldurulmuş.
Bu suyun içerisindeki atık değerleri gösteriyor. Atık değerleri.
Hmm.
E, mesela bulunduğumuz ilçede T D S cihazı bunda normal çeşmedeki su e, dört yüz ile beş yüz arası oynar T D S. Arıtmadan geçen cihazda bu e, on on beştir ama biz e, yine arıtmalarla ilgili bir insanların yanlış bildiği bir şeyi düzelteyim. İşte arıtma cihazları arıtıyor doğru ama faydalı mineralleri de alıyor diyorlar. Biz e, bunu önlemek için kendimiz ilave olarak alkali filtre, mineral alkali filtre takıyoruz. Bu alkali filtreyi taktığımız için de T D S değerleri on on beş değil de yirmi kırk arası oynuyor bunu taktığımızda. Çünkü ilave faydalı mineralleri yine e, düzeltmiş oluyoruz.
Evet. Onları almıyorsunuz, sadece kötü olanları yok ediyorsunuz.
Ha, ha, ha. Yine alıyor, yeniden koyuyoruz. Ha, ha, koyuyor. Aynen öyle. O şekilde yapıyoruz. Yine bir başka ilave bir şey bu su arıtmayla ilgili. E, su vücudun taşıyıcısıdır. Esas mineral almak amaçlı değildir. Vücudumuzun yüzde yetmişi su, beynimizin yüzde sekseni sudur. Ee, bir bardak maden suyu, bir bardak meyve suyu, bir bardak portakal suyundan aldığınız mineral ile yüz bardak sudan aldığınız mineral aynıdır. Ee, bu, biz pekala bunda müşteri ne yapıyor? Ürünü takıldığında bakıyor, değer otuz. Biz ürünümüzün arkasında da not düştük. Ee, seksen T D S değerlerine geçildiğinde su içilmemesi tavsiye ediliyor. Müşteri dolayısıyla kendisi bakıyor, bir sene sonra, bir buçuk sene sonra, müşteri demin dediğim gibi kullanım ve suyun kalitesine göre filtrelerimize zaten güveniyoruz. Ne zaman ihtiyacı olursa bakıyor, sekseni geçmiş. Burada belirttiğimiz beş yüz kırk bir altı yüz kırk yedi yirmi altı yirmi beş nolu telefona diyor ki benim filtrelerimi değiştirmek için randevu oluşturun diyor. Biz de o şekilde Türk tabii ki e, tabii ki e, servislerimiz var bütün Türkiye çapında.
Değişim de sizin tarafınızdan yapılıyor. Yetkili elemanlar.
Bütün Türkiye çapında. E, filtre setini internet üzerinden alıyor. Bu filtre setinin içinde e, bu değişim ücreti de dahil hizmet veriyoruz. Yani ekstra bir ücret ödemiyor müşteri ve kendi karar veriyor değişimine.
Çok güzel.
Heh.
Kaç yıl dayanıyor bunlar?
Ortalama bunlar e, bizim filtrelerimiz tabii ki demin dediğim gibi suyun durumuna bağlı da iki sene gidiyor bizim filtrelerimiz ortalama.
Evet.
İki sene gidiyor.
İki sene ortalamamız mevcut.
Ha, ama su çok aşırı kötüdür. Kullanım çok yüksektir. Bir sene iner, o ayrı bilemem.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun efendim. Sağ olun. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.